Merhaba, ben Besime Yardım. Türkiye'de yine bir şeyler oldu. Aslında her gün olan bir şeyler oldu. Ee, bir kadın olarak size sosyal medyada başıma gelenleri anlatacağım. Bugün size D M kutumu açacağım. İyi dayı, sen tanıyor musun beni dayı?
Tanışacağız.
Ne yapıyorsunuz şu anda? Ben on beş yıllık bir gazeteciyim. Ee, uzun yıllardır medya sektöründe emek veriyorum. Medya sektörünün malum durumlarından dolayı diğer meslektaşlarım gibi ben de YouTube'da videolar çekmeye başladım şimdi. Bağımsız, özgün işler yapabilmek için. Bu yüzden sosyal medyada e, ağlarımı genişletmeye çalışıyorum. Uzun süredir pasif durumda olan Facebook hesabımı da aktif hale getirdim bu nedenle. Orada sadece çektiğim e, hak ihlali ve bir şeyler oldu videolarını paylaştım şimdiye kadar. Gelen mesajları görseniz akıllara zarar. O yüzden bunu bir haber haline getirmek istedim. Ee, bir taraftan da aslında bu Türkiye'de yaşayan her kadının, her sıradan kadının başına gelen bir şey. Bunu çok iyi biliyorum. Ee, o yüzden belki de kadınlara da bir e, ön ayak olmuş olurum. Böylece başlarına gelen şeyleri daha cesur bir şekilde anlatabilirler diye düşünüyorum. Çünkü ben bir tarafta kendi yaşamımda da sürekli kız çocuklarının e, hayatta daha görünür hale gelebilmesi için de bazı işler yapıyorum. Bunu beni tanıyanlar çok iyi bilirler. E, bu yüzden şimdi size birazdan D M kutumu açıp bana gelen yüzlerce mesajı göstereceğim. Tamamı erkeklerden geliyor. Ee, yaşları genelde elli yaş ve üzeri. Tanışmak istekleri, para gönderme, para fotoğrafları gönderenler. Yani her gün e, gündüz kuşağında çıkıp bu beni şöyle dolandırdı, beni böyle dolandırdı, evlilik vaadiyle beni kandırdı diyen amcalar. E, burada resmen kendileri bunu insanlara teşvik ediyorlar. E, yani şurada ben şu an bana para gönderen amcaya bir hesap numarası göndersem muhtemelen bana para gönderecek. Şu şekilde şöyle göstereyim bu arada mesajlarımı. Böyle, böyle yüzlerce mesaj. En garibi de hiç tanımadıkları bir kadını günün her saatinde görüntülü olarak arayıp konuşabileceklerini düşünüyor olmaları. Cinsel organlarının fotoğraflarını gönderenler, yani görüntülü bir şekilde bunu yapanlar.
Eşinin karısının yanında benimle konuşup bunu bir de gevrek gevrek gösterenler. Bunların tamamını birazdan videolarımda göstereceğim size. Yani bu amcalar muhtemelen sokağa çıkıp bir sokak röportajı yapsak telefonunu göster diyecekler. Ya da e, sevgilisinin elini tutmuş yolda yürüyen bir genci gördüklerinde kınayacaklar. Kendi e, rızasıyla birini sevdi diye e, L G B T Q'yu dışlayıp ahlaksızlıkla, sapkınlıkla suçlayan amcalar. Bu şekilde bir hayat yürütüyorlar ve görünmediklerini zannediyorlar. Bence artık bunları göstermenin vakti geldi. İstiyorum ki bütün kadınlar D M kutularını açıp bu gelen mesajları göstersinler. Ha bunlar utanırlar mı? Hayır. Ama biliyorsunuz bizim toplumda bir şey göründüğü zaman e, suç haline gelir. Görünmüyorsa ayıp değildir, günah değildir, ahlak dışı değildir. Sadece birileri görüp acaba el alem ne der noktasına geldiklerinde insanlar çekiniyorlar bir şeyden. Aslında ben tüm kadınlar bunu yapsın istiyorum. Belki bunun bir sonu gelir. O zaman tek tek gelip mesajlara bir bakalım isterseniz. Bir beyefendi böyle sürekli para fotoğrafları gönderiyor bana. Çekici olacağını düşünüyor herhalde. Bir arayalım görüntülü. Neymiş derdi.
Alo.
Göremiyorum sizi. Duyuyor musunuz şu an beni?
Evet.
Göremiyorum sizi.
Ben duyuyorum sizi.
E ama ben görmeden nasıl konuşacağım sizinle?
E, konuş işte, duyuyorum.
Neden bana para fotoğrafları gönderiyorsunuz?
Efendim?
Bana neden para fotoğrafları gönderiyorsunuz?
Ha, dövizciyim ben kızım.
Dövizcisiniz.
Evet, para alır, para satarım.
Para alır, para satarsınız. Tamam, ben o fotoğraflarla ne yapacağım?
Evet.
Ya da siz görüntülü neden arıyorsunuz beni sürekli?
Ben bir sefer aradım.
Bir sefer aramadınız, sürekli aradınız.
Ulaşılmıyor ki. Ulaşılmadı, ben de ilgilenmedim.
Ama ısrarla ulaşmaya çalışıyorsunuz. Anladım.
E, tamam ulaştı. Durum bu yani kızım. Başka bir şey yok.
Tamam, nedir şimdi? Ne istiyorsunuz benden?
Hiçbir şey istemiyorum. Öyle bir şey niyetiniz varsa yani reklam amaçlı.
Reklam amaçlı ne niyetim varsa?
Niyetim yok bir şey kızım. Ben sana kızım diyorum.
Hayır, benim ne niyetim varsa parayla ilgili benim ne niyetim olabilir? Ne yap ne yapayım? Sizle ne yapabiliyoruz?
O size bağlı. Ne bileyim ben.
Başka insanlarla neler yap- yapıyorsunuz? Bu fotoğrafları gönderdiğiniz insanlar dönüş yapıp sizden borç mu istiyor?
Kredi, borç veya para döviz bozduruyorlar. Yardımcı oluyorum.
Anladım. Tefecilik yapıyorsunuz yani.
Dövizci tefeci mi?
Borç veriyorsunuz, sonra faizle almıyor musunuz onları geri?
Orası öyle.
Yani bankadan az alıyorsunuz.
Bankadan az alıyoruz ama.
Anladım.
Tabii.
Anladım. Bu e, ses kayıtlarımızın tamamı bir haberde kullanılacak bu arada. Ben gazeteciyim. Profilden görmüşsünüzdür.
Biliyorum. O
Bilginiz olsun. Bu şekilde hiç tanımadıkları insanları arıyorlar görüntülü bir şekilde. Beraber cevap verelim. Efendim?
Ne yapıyorsun canım?
İyiyim dayı, sen ne yapıyorsun?
Nasılsın? Vallahi ben de iyiyim. Nasıl halin?
İyi dayı, sen tanıyor musun beni dayı?
Tanışacağız.
Yenge nerede?
Burada.
Orada. Kızmıyor mu seni böyle çıplak çıplak kızları arıyorsun?
Yok.
E, mahalleli konu komşu duysa ayıplamaz mı?
Yok, duymadılar kimse.
Gizli yapıyorsun.
Evet.
Hmm. Ne zamandır kullanıyorsun Facebook'u?
on yıldır böyle kullanıyorum.
on yıldır. Oo, bayağı da tecrübelisin Facebook'ta. Senin yaşındakiler pek bilmiyorlar halbuki maşallah.
Evet.
Hmm. Hiç tanımadığın insanları böyle ne cesaret görüntülü falan arıyorsun. Ne, ne yiyorsunuz, ne içiyorsunuz Allah aşkına siz?
Vallahi yemek yiyoruz.
Ha, yemek yiyorsunuz. Ne denir ki buna yani? Ne diyeceğini de bilmiyor insan yani. Çoluk çocuk var mı?
Elini öper, dört, bir kız.
Onlar sana demiyorlar mı baba ne yapıyorsun böyle internette onun bunun kızına?
Yok.
Taciz ediyorsun, arıyorsun demiyorlar mı?
Yok.
Kapat şunu kapat.
İşte bizim hanım.
Merhaba teyze, senin bu bey, senin bu bey ne yapıyor teyze?
<laughs>
Ya ne bileyim işte ben şey etmiş. Oğlanla kız
Sen demiyor musun ayıp değil mi elin kızlarını niye arıyorsun, niye rahatsız ediyorsun? Kapatamıyor da.
Kapatsana ya.
Bana para.
Kapalı da niye ses geliyor bu kadının?
Teyze kapatamıyor teyze. Bu arada ben gazeteciyim. Yakında haber olacaksınız. Bilginiz olsun.
Tamam.
Kapat.
Cinsel organını göndermiş birisi şu anda arıyor. Açıyoruz. Ne yapıyorsunuz? Göremiyorum şu anda. Neresi orası? Ne yapıyorsunuz şu anda? Alo.
Alo merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız efendim?
Teşekkürler. Kimsiniz?
Ee, ben e, sizi Face'te görmüştüm de.
Anladım. Tanışmıyoruz yani, öyle mi Zeki Bey?
Evet.
Tanımadığınız bir insanı bu şekilde nasıl görüntülü ya da sesli arayabiliyorsunuz?
Yok, görüntülü değil ki, normal aradım zaten.
Tamam, ne cesaret?
Niye bir sakıncası mı? Kötü bir anlamda değil ki zaten.
Tamam, niyetiniz nedir? Nasıl bir anlamda aradınız?
Nerelisiniz?
Size nereli lazım?
Fark etmez.
Neden bu şekilde arıyorsunuz insanları?
Niye kötü bir niyetim yok ki ya sadece ne?
Tamam, niyetiniz nedir? Tamam, iyi bir niyetiniz var diyelim.
Siz ne iş yapıyorsunuz?
Ben gazeteciyim Zeki Bey.
Ha,
Şu anda da bir haber konusu oluyorsunuz.
tamam, tamam.
Efendim,
Merhaba. Ne yapıyorsun? Ne var ne yok?
kimsiniz?
Bir vatandaşım ya. Ben de aradım. Merak ettim seni.
Beni merak ettiniz, aradınız.
Evet.
Tanımadığınız bir insanı böyle görüntülü aradınız yani.
Tamam. Hadi iyi günler. Teşekkür ederim.
Ne oldu? Niye kapatıyorsun?
Hadi bay.
Konuşalım biraz, sohbet edelim, dur.
Tamam.
Nerede yaşıyorsunuz? Nerelisiniz?
Ben Kars'ta yaşıyorum.
Kars'ta yaşıyorsunuz. Ne iş yapıyorsunuz?
Evet. İnşaatçıyım ben.
İnşaatçısınız. Ne zamandır Facebook kullanıyorsunuz?
Bir iki sene olur.
Bir iki sene oluyor. Hı hı. Böyle görüntülü arıyor musunuz sürekli?
Bazen.
Bazen. Anladım. Ne yapacağız şimdi peki? Ee, niye aradınız? Ne, ne yapalım? Ne konuşalım?
Vallahi öylesine e, merhaba merhaba. Hani öyle bir arkadaş olmak için yani.
Arkadaş olmak için. Anladım. Böyle şey, e, Facebook kullandığınızı aileniz biliyor mu? Bu şekilde kullandığınız.
Efendim?
Bu şekilde Facebook kullandığınızı aileniz biliyor mu?
Evet. E, normal.
Anladım.
Bu şekil bilmeden.
Bu şekilde yani görüntülü aradığınızı bilmiyorlar.
Evet.
Hmm. Eşiniz kullanıyor mu Facebook?
Eşim yok. Telefon kullanmıyor.
Neden?
Kullanmıyor. Yani öyle okumamış yani bilmiyorum. Kullanmıyor.
Hmm. Kullansa peki siz izin verir misiniz kullanmasına?
Evet. Sıkıntı yok.
Böyle görüntülü arayabilir mi o da birilerini?
Yok.
Neden?
Kıskanıyorum. Biraz kıskanmak var.
Kıskanıyorsunuz. Hmm. O zaman şimdi yenge de bizi kıskanabilir.
Doğrudur.
Hmm. O zaman şimdi biz ayıp bir şey yapıyoruz bu durumda.
Doğru, doğru. Hadi, hadi teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bir daha aramam.
Şu anda tekrar yani yüzlerce mesaj atmış, bir de görüntülü arayan biri. Alo.
Merhaba.
Merhaba, buyurun.
Ben sizin var ya yazılarınıza hayran oldum. Samimi söylüyorum yani.
Yazılarıma hayran oldunuz.
Yazılarına ve e, fikirlerine. Gerçekten. O yüzden var ya sizinle tanışmak istedim. O yüzden yani sizinle böyle
Yüzlerce mesaj atıyorsunuz sürekli. Bunu niye yapıyorsunuz?
ben onu sadece bir gerçekten yani bu düzenden kurtulabilmek için sizin gibi gençlere ihtiyacımız var diyerekten atıyorum. Bak samimi söylüyorum.
Anladım. yüz, yüz on altı tane e, mesaj atmışsınız.
En, bak en ufak bin sefer, yüz bin sefer özür dilerim, kötü bir niyetim yok. Yanlış anlama. Ben sadece sizin gibi gençlere bu ülkenin çok ihtiyacı var diye atıyorum.
Gençlere çok ihtiyacınız var bu şekilde ve istediğiniz her saatte mesaj atabileceğinizi, görüntülü arayabileceğinizi düşünüyorsunuz, öyle mi?
Hayır, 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 hayır. Sadece yani cevap vermediğin için attım ben bunları yani. Yanlış anlama. Bak samimi söylüyorum yani sadece böyle şeyler olarak yani bu insanlarla böyle diyalogumuz çok güzel olduğu için şey.
Buradan insanlarla sürekli böyle görüntülü arayıp tanışıp konuşuyor musunuz?
Hayır, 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 hayır. Ben sadece böyle fikrime uyan insanlarla.
Anladım. Tamamdır.
Fikirlerim
Alo.
Alo, günaydın.
Günaydın. Akşam oldu ama.
Aha, benim sabahım yeni oldu. Ne yapıyorsun, iyisin?
Dayı sen beni niye arıyorsun?
E sen beni arkadaş yapmışsın onu da.
Arkadaş yapmışım ben seni.
Evet.
Sosyal medyanın ne olduğunu biliyor musunuz siz?
Bilmiyorum, ben böyle karıştırınca sen çıktın.
İşte sosyal medyada insanlar haber alabilmek için birbirlerinden bir ağ oluşturuyorlar. Yani böyle birbirinizi görüntülü arayın diye değil.
Evet. Ben kötü amaçla aramadım, kusura bakma hanımefendi.
İyi amaçla mı böyle atletli kombininizle normalde gün içinde de mi böyle geziyorsunuz? Atletle mi geziyorsunuz?
Hayır, ben, ben, hayır ben evdeyim, evde yatıyorum, iş, işte gideceğim.
İşe gideceksiniz. O arada da görüntülü beni mi aradınız?
Şimdi arkadaş olduğum için dedim acaba bu kim de beni arkadaş edinmiş, onun için dedim bir haber alayım sen.
Ben mi sizi arkadaş etmişim?
Evet.
Hmm, siz bana arkadaşlık isteği yollamış olabilir misiniz acaba?
Ondan haberim yok.
Ben gazeteciyim.
Evet.
Sosyal ağ oluşturuyoruz. Haberler daha kolay yayılsın diye insanlarla.
Evet.
Yani bu size yönelik sizi çok beğendiğimizden arkadaşlık isteği falan yollamıyoruz. Böyle bu şekilde görüntülü aramanız doğru değil insanları.
Anlatabiliyor muyum?
Olabilir, doğrudur. Evet, evet. Doğru.
Siz az önce eşinizle beraber benimle konuşan beyefendi değil misiniz?
Hayır canım.
Anladım. Nerede, hangi memlekettesiniz? Neredesiniz?
Tekir, Tekirdağ'dan.
Tekirdağ'dasınız. Anladım. Ne amaçla arıyorsunuz şu anda? Ne, ne olsun istiyorsunuz? Ne konuşacağız?
Şimdi ben şeye, ben baktım burada benim şeye düşmüşsün arkadaş olarak, dedim bir bakayım kimdir nedir, onun için bir aradım.
Anladım. Türk Ceza Kanunu'nun yüz beşinci maddesine göre bu insanların yaptığı suç. Bunlar şikayete bağlı suç bu arada. Şikayet ettiğinizde bunlar taciz kapsamına giriyor. Kadınlar bunların hangi birisi için dosya açtıracaklar? Yani şöyle bir durum var. Bunlara şikayet etmiyoruz diye. Mesela ben her sabah kalktığımda birinin cinsel organıyla karşılaşmak zorunda mıyım? Ya da her gece hiç tanımadığım bir insan beni görüntülü olarak arayabilme hakkını kendisinde nasıl buluyor? Bir taraftan da bakıyoruz aslında bu bütün ahlaksızlık denilebilen, denilebilecek şeyler elli yaş üzerinden, bu bana atılan mesajların çoğu mesela elli yaş üzerinden geliyor. Şimdi ben o ağı genişletmek için arkadaşlık isteğini kabul ettiğim zaman amcamız zannediyor ki ben artık onun gece yarısı mesaj atabileceği, cinsel organının fotoğrafını gönderebileceği, görüntülü arayabileceği biriyim. O yüzden çok rahat bir şekilde bunu yapıyor ve bunun suç olduğunu farkında bile değil belki. Bu arada telefon kullanmayı bile bildiklerinden çok emin değilim. Yazdıkları mesajlar bile o kadar tuhaf ki, saçma sapan ki. Ya elli yaş üzerine bir sosyal medya eğitimi verilmeli ya da bu insanlara bunun suç olduğu bir şekilde anlatılmalı. Ha bunları şikayet yoluyla, tabii ki davalarla, dava açarak bunun suç olduğunu kendilerine de bir şekilde anlatabiliriz ama bu kadar çok mesajın hangi birine dosya açtıracağız? Kadınlar bunlara bu şekilde yaşamak zorunda mı? Biz nereye kadar bunlara tahammül edeceğiz? Aslında ben bu sorulara cevap arıyorum. Benim kadın arkadaşlarıma çağrımdır. Lütfen D M kutularınızı paylaşın. Bu insanlar artık bize kafalarına göre mesaj atamayacaklarını anlasınlar. E, sosyal medya insanların iş içinde kullanabilecekleri, iletişim için kullanabilecekleri bir alandır. Biz, ben bir gazeteci olarak, bir iletişimci olarak bu sosyal medyayı istediğim gibi kullanamıyorsam, no sıradan bir kadın, bu işi, işi olmayan bir kadın hiç kullanamaz. Ayrıca ben gazeteci de olmayabilirdim. Burada kendimin hatıralarımı paylaşmak istediğim bir alan olarak bunu kullanabilirdim. Çünkü sosyal medya zaten bir e, insanların istediği kişilerle iletişim kurabilmesi için yaptıkları bir alan. Görüyorsunuz hala çalıyor telefonlarım, görüntülü aramalar. Ya bu böyle sabaha kadar gidiyor. E, o yüzden ben birazdan Messenger'ı tamamen telefonumdan kaldıracağım. Tekrar söylüyorum. Kadınlara açık çağrımdır. Mesaj kutularınızı paylaşın.